Merhaba, ben araştırma görevlisi Sena Çatal. Bu eğitimde YÖKAK değerlendirme programlarına ait tüm raporların yazımı ile ilgili ilke ve kurallar hakkında bilgi verilecek olup, sunumda yer alan tüm kavramları dikkatlice dinlemenizi öneriyoruz. Bu eğitim modülünde YÖKAK dış değerlendirme programlarına ait raporların türleri, dış değerlendirme süreçlerinin önemli bir çıktısı olan kurumsal geri bildirim raporu ve kurumsal akreditasyon raporunun amacı, izleme ve ara değerlendirme programları, bu programların amaçları ve raporlama süreçlerine ilişkin bilgiler ve son olarak rapor yazım sürecinde dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan bahsedilecektir. YÖKAK dış değerlendirme programlarına ait raporlar, YÖKAK'ın önemli faaliyet alanlarından biri olan dış değerlendirme programlarının sonuç ürünlerini ifade eder. Dört dış değerlendirme programına ilişkin dört temel değerlendirme raporu bulunmaktadır. Bunlar kurumsal dış değerlendirme raporu, kurumsal akreditasyon raporu, izleme raporu ve ara değerlendirme raporudur. Şimdi tüm bu raporların kısaca kapsam, yapı ve içeriğinden bahsedelim. Kurumsal dış değerlendirme ve kurumsal akreditasyon programlarının sonuç ürünü olan kurumsal akreditasyon raporu ve kurumsal geri bildirim raporunun temel amaçlarını şu şekilde sıralayabiliriz. İlk olarak yükseköğretim kurumlarının güçlü yönlerini ve gelişmeye açık yönlerini ortaya koyarak performanslarını değerlendirmek. Bir diğeri kalite güvencesi sistemlerinin gelişmesini sağlamak, yükseköğretim kurumlarının performansını değerlendirmek ve son olarak kalite kültürünü teşvik etmek olarak sıralayabiliriz. Raporların genel yapısına bakıldığında kurumsal dış değerlendirme ve kurumsal akreditasyon raporları yedi ana bölümden oluşmaktadır. Özet bölümünde kurumun geçmişe yönelik dahil edildiği dış değerlendirme süreçlerini ve takıma ilişkin kısa bilgilerini içermektedir. Kurum hakkında bilgiler bölümünde kurumun kuruluşuna ait bilgiler, çeşitli birimlerine ilişkin genel veriler ve benzeri bilgiler içermektedir. Liderlik, yönetişim ve kalite ana başlığı, eğitim, öğretim ana başlığı, araştırma geliştirme ana başlığı ve toplumsal katkı ana başlıklarının ölçüt, alt ölçüt bazında değerlendirilmekte ve her bir ölçüt için olgunluk düzeyleri belirlenmektedir. Ve son olarak sonuç ve değerlendirme bölümü ele alınmaktadır. Bu bölümde takımın kuruma ilişkin gelişmeye açık yönleri ve güçlü yönlerine ilişkin değerlendirmelere yer verilmektedir.
Raporun temel bölümü dört ana başlık, on dört ölçüt ve kırk altı alt ölçütten oluşmaktadır. Bu ölçüt ve alt ölçütler YÖKAK değerlendirme kılavuzunda yer alan rubrik sistemi baz alınarak değerlendirilmekte ve takım tarafından olgunluk düzeyleri belirlenmektedir. Şimdi dış değerlendirme sürecinin izleme süreci olan izleme programı ve ara değerlendirme programlarının rapor yazım süreçlerine bakalım. İzleme programının temel amacı dış değerlendirme süreci sonrasında ilgili yükseköğretim kurumundaki gelişim sürecini değerlendirmektir. Programın izleme raporu aşamasında izleme takımı tarafından izleme raporu Kalite Güvencesi Yönetim Bilgi Sistemi, kısaca K G Y B S üzerinden hazırlanır. Saha ziyareti sürecinin tamamlanmasını izleyen on beş gün içerisinde izleme takımı tarafından izleme raporu hazırlanarak YÖKAK'a iletilir. İzleme raporunda aşağıda yer alan hususlara ilişkin değerlendirmeler yer alır. Kurumsal geri bildirim raporunda yer alan gelişmeye açık alanlara ilişkin kurumda gerçekleştirilen iyileştirme çalışmaları, gelişmeye açık alanlara ilişkin iyileştirme çalışmaları bulunmuyorsa bunların nedenleri, kurumsal geri bildirim raporunda yer alan güçlü yanlara ilişkin sürdürülebilirliğin sağlanıp sağlanmadığı ve son olarak kurumsal geri bildirim raporunda yer alan hususlar haricinde izleme takımı tarafından yapılan değerlendirmeler. Özet olarak kurumun önceki değerlendirme sürecinde sunulan belirli tavsiyeleri uygulayıp uygulamadığına, ne şekilde ve neden uyguladığına dair geri bildirim beklenir. Sıradaki değerlendirme programımız ise ara değerlendirme programıdır. Ara değerlendirme programının amacı, kurumsal akreditasyona sahip yükseköğretim kurumlarının kalite süreçlerinin gelişimini değerlendirmektir. Programın çıktı ürünü olan ara değerlendirme raporu, değerlendirme takımı tarafından kalite güvencesi yönetim bilgi sistemi üzerinden hazırlanır. Peki bu raporun yazımında dikkat edilmesi gereken önemli hususlar nelerdir? İlk olarak kurumsal akreditasyon raporunda ve akreditasyon karar mektubunda yer alan gelişmeye açık yanlara ilişkin kurumda gerçekleştirilen iyileştirme çalışmaları. Gelişmeye açık yanlara ilişkin iyileştirme çalışmaları bulunmuyorsa bunların nedenleri. Kurumsal akreditasyon raporunda yer alan güçlü yanlara ilişkin sürdürülebilirliğin sağlanıp sağlanmadığı. Ve son olarak kurumsal akreditasyon raporunda yer alan hususlar haricinde değerlendirme takımı tarafından yapılan değerlendirmelere ilişkin hususlara yer verilir.
Tüm dış değerlendirme raporlarının hazırlanmasından takım başkanı sorumludur. Bununla birlikte takım üyeleri arasında görev paylaşımı kapsamında üyelerden birisi raportör olarak görevlendirilebilir ve rapor yazımında takım başkanı destek verebilir. Raporlar K G B S yani Kalite Güvencesi Yönetim Bilgi Sistemi üzerinden oluşturulur. Raporların yazım sürecinde ayrıca dikkat edilmesi gereken bazı hususlar mevcuttur. Bunlardan ilki doğruluk. Rapor yazımında doğru ve uygun terimlerin kullanılması önemlidir. Kavramlar mevzuatta geçtiği şekliyle kullanılmalıdır. Ayrıca kurumda yer alan fakülte, bölüm, ana bilim dalı, komisyon, ders adları gibi tanım ve terimlerin kurum tarafından kullanıldığı şekliyle kullanılmasına özen gösterilmelidir. Bir diğer husus kanıta dayalı yaklaşım. Değerlendirmeler, varsayımlar ve kişisel kanaatlerden uzak bir şekilde kanıtlarla desteklenmelidir. Üçüncü husus üslup. Raporda yapıcı eleştirilere yer verilmeli, kurumun gelişmesine katkı sunacak ifadeler kullanılmalıdır. Bir diğeri ise iletişim ve işbirliği. Rapor yazım sürecinde etkili iletişim ve işbirliği ile takım üyeleri net ve açık bir şekilde bilgi paylaşımı ve geri bildirim almalıdır. Böylece raporun doğruluğu ve tutarlılığı sağlanmalıdır. Beşinci olarak Türkçe dil bilgisi ve yazım. Rapor yazımında dil bilgisiyle yazım kurallarına dikkat edilmeli ve anlaşılması zor ifadelerden kaçınılmalıdır. Açık, yalın ve akıcı bir dil kullanılmalıdır. Bir diğer husus format. Raporun her aşamasında YÖKAK değerlendirme ölçütlerine uygun bir format izlenmelidir. K G B S'de yer alan formata uygun olacak şekilde YÖKAK Değerlendirme Programları Kılavuzu sürüm üç bir bir, geri bildirim raporlarının yirmi beş otuz sayfa, kurumsal akreditasyon raporlarının kırk elli sayfa olarak hazırlanmasını önerir. Bir diğer husus ise YÖKAK değerlendirme ölçütleriyle uyum. Raporun her aşamasında YÖKAK değerlendirme ölçütlerine uygunluğa dikkat edilmelidir. Ve son olarak diğer bir önemli husus ise tarafsızlık. Değerlendirmede ulaşılan bulgu ve sonuçlar herhangi bir abartı, çarpıtma ve eleştiri yapılmadan olduğu gibi yansıtılmalıdır. Değerlendirme takımları tarafından yürütülen bu raporlama sürecinde bir diğer önemli husus ise olgunluk düzeyiyle metin arasındaki uyumun sağlanmasıdır. Bu süreçte takım tarafından yazılan metnin verilen olgunluk düzeyini yansıtması, net ifadeleri içermesi ve somut örneklere yer verilerek olgunluk düzeyini destekleyici nitelikte olması beklenmektedir.
YÖKAK değerlendirme programlarına ait raporlarının yazım sürecine ilişkin bu eğitim videomuzun sonuna geldik. Tüm değerlendirme programları hakkında bilgi edinmek için lütfen eğitim videolarının tamamını izleyiniz. Teşekkür ediyor, başarılı bir eğitim süreci geçirmenizi diliyoruz.